Merhaba arkadaşlar. Bugün ekşi mayamızı nasıl kurutacağız? Onu anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü bu kadar arttığı zaman ziyan olur. Ya bunu kullanmanız lazım ya da saklamanız lazım. Çöpe atmanızı asla tavsiye etmiyorum. Sonuçta bu da un. Evet. Şöyle bezimi seriyorum ki üzerine koyacağım. Yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Ve üzerine mayamızdan şöyle göstereyim. Benimki aktif biraz. Şöyle mayamdan fazla olan miktarı boşaltıyorum. Kendime bir 20 gram, 50 gram ayırsam yeterli. Şöyle göstereyim iç kısmını. Görüyorsunuz ne kadar güzel gözüküyor. Evet. Şöyle şu kadar ayırsam ben yeter kendime. Fazla bile. Gördüğünüz gibi. Çünkü beslendikçe mayamız güçlüyor. Çok fazla biriktirmeye gerek yok. Bu kuruttuğumuz mayayı nasıl canlandıracağımı tekrar başka bir videoda anlatırım. Şöyle bunu yapabildiğim kadar ince sermeye çalışıyorum. Şöyle iyice kuruyana kadar bunu bir yerde beklettireceğim. Yani masa üzerinde olabilir. Tozsuz bir alanda bu şekilde bu kuruyacak. İnce sererseniz daha çabuk kurur tabii. Şöyle gördüğünüz gibi incecik seriyorum. Evet. Bu şekilde bir gün iki gün sonra kuruyacak. 2 gün boyunca mayam bu şekilde bekledi. Gördüğünüz gibi artık kurumuş. Kuruduğundan emin olduktan sonra şu şekilde üzerinden rahatça yolabilirsiniz. Şöyle ayırabilirsiniz. Bunu şişede ya da bir kapta bu şekilde de saklayabilirsiniz. İsterseniz rondodan geçirip mutfak şefinizin rondo kısmından şöyle bunları daha da ufak parçalara bölebilirsiniz. Şöyle şu şekilde kavanoza koyup ben saklayacağım. Eğer isterseniz bunun nasıl canlandığını da size bir video çekebilirim. Başka bir videomda gösterebilirim.
Gördüğünüz gibi iyice kurumuş. Şöyle bunu alıyoruz, kavanozumuza koyuyoruz. Bir tatile gittiğimizde yanımızda bu şekilde de taşıyabiliriz. Ya da yurt dışına çıktığınızda yanınızda bu şekilde götürebilirsiniz rahatlıkla. Toz maya şekline de getirebilirsiniz. Ama tabii ki normal instant toz maya gibi kullanamazsınız. Bunu da ıslatıp güçlendirmemiz ve canlandırmamız gerekli. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde. Kuruduğundan emin olun ki küflenmesin. Aynen bu şekilde dolabınıza koyup saklayabilirsiniz. Buzluğa koymuyoruz arkadaşlar. Normal mutfakta baharatları koyduğunuz bir rafa koyabilirsiniz. İsterseniz uma da gömebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Canlandırmayı anlatmamı istiyorsanız lütfen yoruma yazın.